Son nefesimizi altı Şubat'ta burada bırak vermiştik. Ve böyle kalacağız yani biz de. Ama ben yirmi üç yaşındaki oğlumu bu kokartı için eğitim gezisindeydi benim çocuğum. Tamamlamıştı ve ülkesel bir rehber olmuştu. Bu adi şerefsiz insanların yaptığı bu kum yığının içinde benim bütün emeklerim, çocuğum, geleceğim, ömrüm, hayatım, her benim geleceğimdi Cem, varisimdi benim. Benim her şeyimdi oğlum. Ama onların yapmış olduğu bu pis kum yığının içerisinde çocuğumu bıraktım. Ve son nefesimi burada verdim ben. Ben şu anda yaşayan bir ölüyüm. Resmen yaşayan bir ölüyüm. <laughs> Ve hala kendilerini savunuyorlar. Çünkü bakıyorsunuz, görüyorsunuz değil mi? Bak arkadaki binalar duruyor. Bunlar duruyor. Yapılan inşaata bak, demire bak, kuma bak ve benim çocuğumun ayakkabısının içinden bu kumlar çıktı zaten. Ama şu anda bunları daha iyi görebiliyorum. Ama bu adi şerefsizlerin yapmış olduğu pislik yüzünden bizim ve yetmiş iki tane canımız gitti ya. Bütün hayatımız bitti, geleceğimiz bitti. Yapacak hiçbir şeyimiz kalmadı mücadele etmekten başka. Adaletin karşısında mücadele etmekten başka hiçbir şeyimiz kalmadı. Onların saçma sapan düşüncelerini dinlemekten başka bir şeyimiz kalmadı. Umarım adalet tecelli edecek ve onlar en ağır cezayı alacaklar ve bizimle konuşması, üsluplarına dikkat edecekler. Bizlerle bu kadar.
Teşekkür ederiz.
Ben çocuğumu onlar için yetiştirmedim. Ben onların bu pislik, pis arazili pisliklerine alet olmaları için yetiştirmemiştim evladım.
Hilal Hanım, burada Kıbrıs'tan da otuz beş tane öğrenci, öğretmen ve velilerin oldu.
Evet, yavrularımız var.
Evet, kafile de yaşamını yitirdi.
Yavrularımız var, ailemiz var.
Onların aileleriyle de şu anda bir aradasınız.
Evet, evet birlikteyiz.
Hislerinizi bir de bu açıdan değerlendirmek ister misiniz?
Allah razı olsun bütün emeği geçenlerden ve Kıbrıs ekibinden ilk günden bu yana onlara zaten e, minnettarız ve müteşekkiriz. Gerçekten bizim çocuklarımızı e, eğer onlar gelmeseydi biz çocuklarımızı bir mezar dahi arayacaktık. Mezarımız dahi olmayacaktı ve ilk günden bu yana çocuklarımızın bir mezarı var diye şükrederek bugün de ve on birinci aydayız ve biz hala mücadelemizi devam etmek için yine hep birlikteyiz.